Merhaba arkadaşlar. Bir dakika, kaydı bir kontrol edelim arkadaşlar. Çünkü genellikle ses kapalı oluyor. Tamam, açıkmış. Arkadaşlar bugün o bildiğiniz üzere bir hediye geldi. İlk başta ne diye baktım. Mesut Bey hesabında aldık. Bildiğiniz üzere hani şeyler de hani değiştirildi. Biliyorsunuz artık kromatik diye bir şey yok. Ben şu anda kromalar falan nasıl oldu bir saniye bakmak istiyorum. Yani bir şey aktarılmış. O zaman şey geldi bana. İsmini git. Of Mesut of. Arkadaşlar biliyorsunuz Gamer Reis'i. İsmi aslında onun Mesut, onu da bir söylemiş olayım. Bu şekilde arkadaşlar. Bana almış. Miko'yu bana almış arkadaşlar. Hiç de bilmiyorduk. Bu arada arkadaşlar hemen bir savaşçıların enderliklerine, kimler nelere ayrılmış kromatikleri bakalım. Süper Ender'de hiçbir karakter girmemiş. Destansıya, Colette ve Messi mi girmiş? Evet arkadaşlar, Colette ile Messi giymiş. Bonnie hep zaten destansıydı kardeşim. Gizemli arkadaşlar. Yani var olanlar. Arkadaşlar bu Mesut'a iyi ki salmışım arkadaşlar. Bak benim hesapta Cordelius yoktu. Ciddiyim arkadaşlar, Miko yoktu. İki tane karakter çıkarmış. Helal lan ona. Ben de şimdi Crow açılıyor. Crow da açıldı, açılacak. Zaten Mesut da kasıyor benim için arkadaşlar. 15K mıydım benim kupam, yoksa hep mi 15K'ydım hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar, dükkana bir girip o zaman hediyeleri alalım. 8. günde kalmışız Mesut. 7. güne kadar açmış. Yani bir tane kalmış. Açalım arkadaşlar. Mesut'ta olmayan bende hesaplar da var arkadaşlar. Orada arada bakacağız. Oraları açacak. Kasacak arkadaşlar. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Ayda niye bu kadar kastı? Neyse. Bu ne lan? İki tane ateş kazanma serisini. Oha arkadaşlar, Edgar'a hiper şarj mı geldi lan? Ve Mesut almış. Şey 31'de aynen kredi varmış. Ya orada niye 74 lan?
Neyse arkadaşlar. Onun dışında bu ne lan? Bu arada harbiden bok gibi yapmışlar ha. Eski hali daha güzeldi. Onun dışında arkadaşlar artık kromatikler diye bir şey kalktı. Ah lan. Neyse arkadaşlar, o zaman hızlısından yan hesaplara seriyi hiç kesmeden bölmeden YouTube Win hesabına geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalım çalınmadı. Hani ben S2G Mehmet olarak değiştirdim. Kromatik dükkanı oyundan kaldırıldı. Kroma kredilerin 833 krediye dönüştürüldü ve onun yerine Genie ile Byron varmış. Tara'yı iyi ki seçmişiz arkadaşlar. Yine bir efsanevi. Crow tabii ki de. Abicim bak Leon gerçekten.
Ben Crow istiyorum.
Tamam, ben de Crow açayım dedim zaten. Güzel arkadaşlar. Kupa Ligi Allah belanı versin ya. Ayşegül küfür ede ede Kupa Ligi'ni açtıracak bana ama neyse. O zaman hemen YouTube Win hesabı da şeyde vardı gerçi lan. Mesut'ta vardı. Açmamış ama. Güzel, şunu bir alalım. Tıp. Bu arada niye bu kadar kasıyor benim telefon arkadaşlar bilmiyorum. Hani sorgulamayın bunu. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz beni. Ben ne kadar karizmatik, ne kadar yakışıklı bir adam olduğumu. O zaman saplamaya başlayalım arkadaşlar. Ufaktan tefekten. Tıpıdüz, tıpıdüz. Zaten arkadaşlar 3. günde biliyorsunuz ki şey geliyor. Ayşegül'e, kardeşime Gizemli Savaşçı net birinci de geliyor. Evet, burada da şey veriyordu. Ne veriyordu lan? Bir tane bir şey veriyordu, hatırlamıyorum.
Bir şey vereceğini biz de biliyoruz.
Her şey sayısı doğru. Süper Endercik. Sanki bir şey çıktı. <laughs> Ve arkadaşlar karakterimiz hayırlı uğurlu vatana millete. Hayırlı uğurlu olsun. Fuck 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 man. Bu arada arkadaşlar ben bu karakteri deneyeceğim. Nasıl bir karaktermiş diye. Huysuz Miko. Dördüncü gün hemen bakalım. Niye bu kadar kasıyor bu arada arkadaşlar? Gram bilgim yok. Sorgulama amına koy. Neyse arkadaşlar. Düpedüz şak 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 Ender. Evet arkadaşlar.
Nedenini bilmiyorum. Oyunda da bir karakter gibi bir şey verebilir. 13 ve 14. gün bir giriş yaparak. Babacığım şu anda benim gördüğüm kadarıyla hepsi gereksiz. Sadece bir gerekli olan Miko var. Miko'yu ben bir deneyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar artık açmıyorum. Artık hepsi zaten aynı. Hemen. Hemen hemen. YouTube Win hesabında. Oo, Albayrak'la Fang Buster arkadaşlar gizemli olmuş bu arada. Bunu da öğrendiğimiz iyi oldu babacan deyip bir 3-4 seviye baştık abicim. Şimdi biz bunu bir tek hesaplaşmada bir deneyelim arkadaşlar. Hızlısından. Nasıl bir karakterimiz?
Şimdi çok merak ettim.
Ultisini de merak ediyoruz. Koskoca YouTube Win hesabı. Evet şimdi. O hızlı koşu atıcıymış. Yakın mesafe. Nasıl lan? Arkadaşlar bu hile. Bu hile gibi bir karakter. Arkadaşlar bakmayın bana. Normalde öldürürdüm de. Oyun çok kastı. Bu hile anasını satayım arkadaşlar. Bu nasıl bir hile? Wow. Bak arkadaşlar ben bunu sevdim. Ben bu karakteri sevdim. Abartma lan. Mortis'e kimse geçemez. Doğru değil mi arkadaşlar?
Mermiden kaçıyor uçarak.
Mortis. Ringa Mortis. Ya arkadaşlar bu çocuğun da Mortis sahilesi var. Kullanmıyor puşt. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna gelelim. Seviliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hesabım çalınmadı. Hesabım çalındı zannediyorsanız. Klasik biliyorsunuz. Zaten neyse arkadaşlar PUBG videoları da gelir. Görüşürüz ve bir saniye <laughs> lan.